Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un kalp ameliyatı olduğu ve ardından da basında görülmediği için öldüğü iddia edilmişti. Katı kurallar ve sert yasaklarla yaşamın sürdüğü Kuzey Kore'nin genç lideri Kim Jong-un'un geçirdiği kalp ameliyatı sonrası öldüğü iddia edilmişti. Kuzey Kore medyası sessizliğini korurken Güney Kore medyası ise bu haberi yalanlamıştı. Ancak Kim Jong-un basında görülmemesi ve büyük babasının doğum gününe katılmaması durumunun kritik olduğuna dair çıkan iddiaları kanıtlar nitelikteydi. Yaklaşık 15 gündür basında görülmeyen Kim Jong-un'un öldüğüne dair iddialar yalanlansa da gerçek net olarak bilinmiyor. Bu iddialar ise başka bir soruyu doğurdu ve Kim Jong-un ölürse yerine kimin geçeceği merak konusu oldu. Kulislerdeki iddialara göre en güçlü aday Kim Jong-un'un kız kardeşi Kim Yo-jong. Detaylıca birlikte bakalım. Haberlerde sık sık Kim Jong-un'un adı geçse de nerede olduğuna ve sağlığına dair bilgi paylaşılmıyor. Yaklaşık 15 gündür Kim Jong-un basında görülmüyor. Bu nedenle de Kim Jong-un'un ölümünün ardından yerine kimin geçeceği konuşulmaya başlandı. Kim Jong-un'un babası Kim Jong-il'in 2011'de kalp krizi nedeniyle yaşamını yitirmesinin ardından yönetimi devralmıştı. Bu nedenle de Kim Jong-un'un ölümünün ardından yerine kimin geçeceği konuşulmaya başlandı. Kuzey Kore lideri yaşamını yitirirse yerine geçebilecek en güçlü aday halefi olarak görülen kardeşi Kim Yo-jong. Totaliter rejimler konusunda uzman olan Profesör Natasha Lindstaedt, cinsiyetinin onun için bir engel olamayacağına ve yeni lider olarak kabul edileceğine inanıyor. Profesör Lindstaedt konu hakkında şunları söyledi. Kadın olarak liderlik görevini üstlenirse konumunu zayıflatacağına inanmıyorum. Kim Jong-un ile gördüğümüz gibi bu insanlar Kuzey Kore halkı tarafından adeta bir tanrı gibi görülüyor. Eğer Kim Yo-jong lider olursa aynı şey onun için de geçerli olacak ve tanrı gibi görülecek. Kim Yo-jong son 2 yılda devlet yönetiminde bir hayli ön plana çıktı. Politbürosuna seçilen, parlamentoya giren Kim, İşçi Partisi Merkez Komitesi Daire Direktörü 1. Yardımcısı titrini kullanıyor. Kim ayrıca Nisan başından beri çeşitli resmi etkinliklerde abisini temsil ediyordu. Kore ve Doğu Asya araştırmalarından bir araştırmacı olan Sung Yong Lee ise konu hakkında şunları söyledi. Bayan Kim'in kardeşi, babası veya büyük babasından daha zalim olması tamamen mümkün. Şu anda Kim Jong-un'un yerine geçebilecek en güçlü aday kardeşi gibi görülüyor. Ancak Kim Jong-un'un çocuğu varsa bu durum karmaşıklaşabilir. Kuzey Kore liderinin bir çocuğu olup olmadığına dair açık ve kesin bir bilgi yok. Ancak bir çocuğu varsa o ülkeyi yönetecek yaşa gelene kadar Kim'in kız kardeşi lider olabilir.